Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'e gelecek olan yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Biliyorum herkesin aklındaki şu deli soru, aynı şekilde benim de aklımda bu soru var. Yeni gelecek olan güncellemede, yani yarın güncelleme geliyor biliyorsunuz ki Mart 4'te, Mart 5'te de olabilir. Erteleyebilirler. Bu yeni GTA ile eski GTA'nın arasındaki fark ne? Arkadaşlar 2 yıl öncesinde PlayStation 5 için GTA 5 Next Gen teknolojiye uygun yeni bir güncelleme getirmişti. Sadece PlayStation 5 ve Xbox X, X Series bu konsollarda bu GTA'nın yeni gelen güncellemeyi oynayabiliyordunuz. PlayStation 4'te olanlar, eski Xbox olanlar maalesef ki yeni güncellemeden yararlanamıyor ve aynı serverda oynayamıyorlar. Çünkü PlayStation 5 ve Xbox, yeni nesil Xbox'lar aynı anda oynayabiliyordu serverlarda ama diğer PlayStation 4 ve eski Xbox'la oynayamıyordu. Şimdi bu taktiği bilgisayara getirdiler. Yeni gelecek olan güncellemede sadece yeni güncellenenler için aynı serverlar olacaktır. Epic Games olsun, Rockstar olsun, Steam olsun. Şu anda Steam için güncelleme geldi. Rockstar için de güncelleme geldi. Fakat Epic Games için herhangi bir ön güncelleme gelmedi. Belki de Mart 4 veya Mart 5'te gelebilir. Bir kereliğine mahsus, eğer ki GTA 5'e sahipseniz yeni gelecek olan güncellemeyi indirebilirsiniz. Fakat cihazınızın uyumlu mu değil mi sistem gereksinimlerine bakmanız gerekiyor. Eski GTA hesabınızdaki Story Mode hikaye modunda kayıtlı olan görevleriniz veya online'da yaptığınız karakter parası, level'ı vesairesi eğer ki varsa yeni güncellemeye gelen GTA'ya aktarım yapabiliyorsunuz bir seferlik. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer ki yeni gelecek olan güncellemeyi oynamak istiyorsanız, aktarım yaptıysanız karakterinizi tekrardan eski oyuna geri aktarım yapamıyorsunuz. Şunu unutmayın dediğim gibi. Eğer ki arkadaşınız eskiden yeniye geçemiyorsa, yani sistemi pek fazla kaldıramıyorsa ki belki de sistemi kötüdür. Yani eski GTA'yı bile zor kaldırıyorsa, eğer yeni GTA'yı indirmek istemiyorsa sen arkadaşına aynı şekilde server'a bağlanamazsın. Eğer ki sen de yeni GTA varsa eski GTA'larla server'a bağlanamazsın. Onun için bir kere seçim yapma hakkınız var. Dilersen eskisinde kalabilirsin, karakterine yeni GTA'ya aktarmayabilirsin. İstersen de yenisinde oynayabilirsin. Şunu da söyleyelim. Ben ban yedim, yeni hesap açıldığında, yani yeni GTA geldiğinde banım kalkacak mı? Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Yeni güncellemede neler var zaten bunu Rockstar Games kendi sitesinde söyledi. İşte grafikleri daha iyi olacak, yeni görevler, 18-19 tane araç olacak. Online'da hayvanlar olacak, Story modda nasıl varsa online bu şekilde olacak. Yeni görevler, challenge'lar gelecek. Hayvanları çekeceksiniz, paylaşacaksınız vesaire. Yani RDR oynayanlar bilir. Hayvan challenge'ları vesaire vardı. GTA Online'da gelecek. Evet, benim bilgim bu kadar. Sizler hangi bilgileri daha fazla biliyorsunuz? Yorumlar kısmında buluşalım, zaten Mart 4'te kesinlikle göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Günler beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.